Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için yedinci sınıf Arapça dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce sağ alt köşedeki kanalımıza abone ol butonundan arkadaşlar kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Ayrıca kanalımızda yedinci sınıf din kültürü, peygamberimizin hayatı, Kur'an ı Kerim ve temel dini bilgiler dersi ile ilgili örnek yazı sınav sorusu ve çözümlerini bulabilirsiniz. Oynatma listelerinden de kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. yedinci sınıf birinci dönem ikinci yazılar listesine bakarak bulabilirsiniz. Şimdi hazırsanız arkadaşlar ilk soruyla başlayalım. Aşağıda verilen kelimeleri Türkçe'ye çeviririz. Arapça kelimeler vermiş. Bunların Türkçesini yazacaksınız arkadaşlar. Birinci kelimemiz medresetün. Medresetün arkadaşlar ne demekti? Okul demekti. İkinci kelimemiz müderrisun. Müderrisun da öğretmen arkadaşlar. Bu erkek öğretmen. Tabi T olsaydı şurada müderrisetün bayan öğretmen olacaktı. Diğer boşluğumuz tarihun. Türkçe'de gelmiştir arkadaşlar bu kelime tarih demek. Saffun. Saffun sınıf demek. Dersun da ders demek arkadaşlar. Bazı kelimeler Türkçe'ye gelmiş. Medrese mesela okul. Müderris kelimesi öğretmen. Tarih, tarih demek. Dersun ders, safun sınıf. Mümerridatun ise hasta bakıcı, hasta bakıcı ve hemşire demek arkadaşlar. Habbazun, hubzun ekmek de, habbazun da ekmek yapan kişi, yani Türkçemize biz buna fırıncı diyoruz. Mühendisun Türkçemize yine Arapçada gelmiş mühendis kelimesi. Yine ne demek Türkçedeki bizim mühendis demek arkadaşlar. Kalemun de yine Arapça bir kelime Türkçe'ye gelmiş. Kalem demek arkadaşlar. Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda boş bırakılan yerleri resme uygun şekilde tamamlayınız. Bir resim var, bir öğretmen var. Değil mi? Nerede bu öğretmen? Sınıfta ders işliyor. Müderrisüt tarih. Müderrisüt tarih. Müderris neydi arkadaşlar? Öğretmen demekti. Tarihte tarih. Bunu birleştirdiğinde tarih öğretmeni. Fi. Fi demek arkadaşlar içinde. D. Da anlamı içindedir. D da anlamında. Nerede burası arkadaşlar? Sınıf. Sınıf kelimemiz neydi arkadaşlar? Saffun. Buraya saffun yazacağız. Fis saffi. Buraya hatta elif lam takısı yazalım. Fis saffi. Müderrisü tarih fis saffi. Yani tarih öğretmeni sınıfın içindedir arkadaşlar. Sınıfın içindedir. Buraya yazarsın. Belki öğretmeni sizden Türkçesini de isteyebilir. Onu bilemeyiz arkadaşlar. Ben yine yazarım. Tarih öğretmeni sınıfın içindedir. Yani sınıftadır. Kısaca bu şekilde diyebiliriz. Hazır mısınız arkadaşlar? Üçüncü soruya geçelim.
Aşağıda verilen soruyu cevaplayınız. Üçüncü sorumuzda demiş ki mâze ne demek? Mâze ne demek? Yani what? İngilizce ne? Mâze ne demek? Setusbihu, se gelecekte yani olacaksın. Ne olacaksın? Fi d da demiştik içinde fil müstakbel, müstakbel gelecek demek arkadaşlar. Müstakbel gelecek. Yani gelecekte ne olacaksın? İşte biz buraya müstakbelde ne olmak istiyorsak onu yazacağız. Mesela burada setusbihu demiş ya, sen olacaksın. Usbihu diyeceğiz. Se usbihu, S ile başlayacağız. Se usbihu, se usbihu olacağım. Ne olacaksın işte? Fil müstakbel, se usbihu muallimen, işte fil müstakbel ya da işte se usbihu olacağım. Ben olacağım. Ne olacaksın mesela? Diyelim ki müderrisen, müderrisen, müderrisin işte müderrisen ya da işte diyelim ki doktor olacaksınız. Bunu arkadaşlar yazabilirsiniz. Tabi ben ya da işte mühendisen, her bu kelimelerden istediğiniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini mühendisen. Yine aynı şekilde bu kelimeyi yazıyoruz arkadaşlar. Sadece şu kelimeyi değiştireceğiz. Bir de araya ne olmak istiyorsa onu yazacağız. Fil müstakbel. Fil müstakbel. Seusbihu müderrisen fil müstakbel ya da seusbihu tabiben müderrisin. Tabi kızsanız eğer bu soruyu cevaplayacak olan kişi kızsa arkadaşlar sonra şu şeyi eklemeyi unutmasın. Eğer kızsa bak erkekler için değil. Şu yuvarlak T'yi ekleyeceksin. Müderriseten mesela örnek yazalım. Müderriseten gibi ya da işte tabibeten, tabibeten. Erkekler siz yazmayın bu T'yi. Sadece kızlar yazacak. Tabibeten ya da mühendiseten. Seusbihu müderriseten fil müstakbel. Ben gelecekte öğretmen olacağım ya da doktor olacağım ya da mühendis olacağım. Artık ne istiyorsun? Ya da tayyaran, pilot olacağım gibi bunlar artık arkadaşlar yazarsınız. İsterseniz durdurup not alabilirsiniz. Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz.
Fil kırtasiyeti yani kırtasiyede. Bir metnimiz var. Şimdi metnimizi okuyalım. Metnimizi okuyalım arkadaşlar. Fil kırtasiyeti yani kırtasiyede demek arkadaşlar. Kırtasiyede. Ali ve el ümmü. Ali, Ali demek. Üm de anne. Ali ve annesi arasında geçen bir konuşma. Ali diyor ki alo merhaba. Alo zaten Türkçe'de gelmiş. Alo merhaba. Merhaba ya ümmi. Alo. Merhaba anneciğim. Merhaba anneciğim. Hel enti fil kırtasiyete. Hel enti sen mısın? Fil kırtasiye sen kırtasiyede misin? Kırtasiyede misin? Ümmü diyor ki yani anne naam. Evet. Mâzâ turidu ya Ali? Mâzâ turidu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun Ali diyor. Ne istiyorsun Ali? Ali diyor ki ene bihacetin. Ene bihacetin benim ihtiyacım var. İla bercel. Bercel pergele. Pergele ihtiyacım var. Ve kartonun ebyat yani beyaz bir beyaz kartona ve lasik lasik yapıştırıcıydı. Tutkal yapıştırıcı. Ve eklâmü telvin. Telvin de arkadaşlar boyama kalemi. Eklam kalemler, boyama kalemlerine ihtiyacım var. Annesi annesine Ali diyor ki benim diyor pergele, beyaz kartona, yapıştırıcı ve beyaz şey, boyama kalemlerine ihtiyacım var diyor. Metnimizi tercüme ettik. Şimdi bu sorulara metne göre cevaplayacağız. Eyne Ümmü Ali'nin, Ali'nin annesi nerede? Eyne ne demekti arkadaşlar? Nerede? Ümmü Ali, Ali'nin annesi nerede? Ali'nin annesi nerede arkadaşlar? Fil kırtasiyede. Yani burada yazacağız. Ümmü Ali'nin Ümmü Ali'nin neredeymiş? Fil kırtasiyete. Yani bu, burayı yazacağız arkadaşlar. Kırtasiyeti. Fil kırtasiyeti yazalım arkadaşlar. Tabi bu şeyle yazmak biraz zor arkadaşlar. Ee, ekrana yazı yazmak zor. Ta, akıl şey normal tahta gibi değil tabii ki. Biraz yazımız kötü oluyor bu yüzden. Kusura bakmayın. Ümmü Aleyhim fil kırtasiyede. Anne, Ali'nin annesi kırtasiyede. Men yeduru beynel hivar. Men demek kim? Yeduru geçer. Beynel hivar. Diyalog kimle kim arasında geçer? Buradan itibaren yazacağız arkadaşlar. Yeduru beynel yedurul hivaru beyne Aliyin ve Ümmü. Yazacağız. Yeduru yani diyalog kimle geçiyor? Yeduru el hivaru Beyne ümmü beyne ümmi pardon ümmi ve Aliyin. Yeduru el hivaru beyne beyne ümmi ve Aliyin. Yani parça Ali ve anne arasında geçer. Ya da şöyle de yazalım. Yeduru el hivaru beyne Aliyin ve ümmühü, yani Ali ve annesi arasında da geçer. Yani oraya şu Ali ile ümmün arasında da değiştirebiliriz ve bu ümmünün sonuna e, şey de ekleyebiliriz. Mesela diyelim ki şu ifadeyi şurayı şu şekilde de e, zamir kullanarak da değişebiliriz. Mesela Aliyin ve ümmühü, yani Ali ve annesi arasında, hü onun annesi, buraya Ali'ye atıf soru arkadaşlar. Beyne Aliyin ve ümmü beyne Aliyin ve ümmühi buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde ikisi de doğrudur arkadaşlar. Altı çizili metnin bölümü Türkçe'ye çevirin demiş ama burada altı çizili metin çıkmamıştı. Şurası diyelim. Altı çizili ya da zaten hepsini çevirdik arkadaşlar. Burada hangisini sorarsa öğretmeniniz ona göre yaparsınız. Mâzâ turidu Aliyin. Ali ne istiyor? Ali ne istiyorsun Ali? Ya da işte burayı mesela çizse diyelim. Merhaba anneciğim. Alo anneciğim merhaba. İşte helente kırtasiyetin, sen kırtasiyede misin? Burada zaten tercümeleri verdik arkadaşlar. Altı çizili kelimelerin hepsini nereden çıkarsa çıksın yapabilirsiniz artık. Hazırsanız arkadaşlar diğer soruya geçelim. Aşağıdaki soruları resme uygun olarak cevaplayınız demiş. Hel inde el bakkal beyda, yani hel demek var mı? İndel bakkal, bakkalda var mı? Beydun yumurta. Yumurta var mı bakkalda arkadaşlar? Görüyor muyuz? Var. O zaman ne diyoruz? Naam. Var. Ya şöyle diyelim. Bakkalda. Bakkalda yumurta var mı? Soruyu yazalım. Soruyu bilin. Naam. Yani var. Naam. Olan bir şeyse naamdır. La ise hayırsa bu hayır demek. Ama biz cevap şu an burada olan bu cevap bu. Naam. Evet demek arkadaşlar. Evet. Aynı cümleyi yazıyorsun buradan arkadaşlar. Bu heli çıkarıyoruz. Naam yazıyoruz. Virgül inde el bakkal beydun. Beydun yumurta demektir arkadaşlar. Yani bakkalda yumurta. Naam indel bakkal beydun. Yani bakkalda yumurta vardır. Diğer soru. Hel inde el bakkal bisküvit. Bakkalda bisküvit var mı? Bisküvi var mı?
Var arkadaşlar, görüyoruz. Yine aynı şekilde naamla kullanacağız arkadaşlar. Naam. Sonra bundan sonra şu şeyi yazacağız aynı şekilde arkadaşlar. Naam. İndel bakkalu püsküvit. Yani bu şekilde burayı arkadaşlar yazarsınız. Siz zaman kaybolmasın. Şimdi geçelim arkadaşlar. Yani burayı yazacaksınız. Dikkat edin. Kaçırmayın. Naam'dan sonra şu indel bakkalu bisküvit bu kalıp ifadesini buraya siz yazacaksınız. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen cümlelerin sonuna örnekteki gibi noktalama işareti ve soru işareti koyunuz demiş. Şimdi bakalım cümlemize. Ala turidune şey'en li nefsik. Kendin için başka bir şey istemiyor musun? Burada zaten soru olduğu için soru işareti koyuyoruz. Doğru. Birincisine bakalım. Ene uridu ulbetun minel bisküvit. Ben, ene demek ben, uridu istiyorum. Ulbetun kutu, minel bisküvit. Bir kutu bisküvit istiyorum. Yani bir paket bisküvi istiyorum. Nokta koyacağız. Hel turidine şey'en ahar. Başka bir şey istiyor musun diye sorduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Soru işareti koyacağız. Görüyorsunuz ki Arapçadaki soru işareti Türkçenin tersi. Türkçe'de bu şekilde, Arapçada tam tersi bu şekilde. La, hayır. Şükran, teşekkür ederim. Bikem el mecmu. Toplam ne kadar? Burada bir tekrardan soru olduğu için arkadaşlar bu şekilde koyuyoruz. sekizinci soruya devam edelim. Aşağıda verilen rakamlar örnekte olduğu gibi noktalı yerlere yazınız demiş. Tabi örneği unutmuşuz. İthnan ne demek? iki. Ya da işte burada Arapçasını sorarsa arkadaşlar bu şekilde. İki türlü, bir Latin harfleriyle yazılı, bir de vahidun bir. Arapça bir aynı şekilde bu şekilde. Hamsetun, hamsetun beş. Arapça beş yuvarlak. Yani bu sıfır değil arkadaşlar. Tamam, bunu karıştırmayın. Bu bir tarafına Arap harfleriyle yazıyorum. Bir tarafına da Latin harflerle yazıyorum. Tis'atun, artık hangisini isterse hocam. Tis'atun dokuz demek. Arapçada dokuz, Arapçada bu şekilde. Telâthun üç. Arapçada üç de bu şekilde. Bunlardan hangisini sorarsa. Erbaun dört demek. Arapçada dört de nasıldı arkadaşlar? Bu şekildeydi. Bu şekilde yazarsınız arkadaşlar. Hazırsanız diğer soruya geçelim. Aşağıdaki kelimeleri Türkçe'ye çeviriniz demiş. El mevzun. Mevz muz demek. At-tamatim tomato yani domates. El basal basal neydi arkadaşlar? Soğan. Et-tuffah elma. El baktunis neydi arkadaşlar?
El bakdunus arkadaşlar maydanoz demekti. Bunu da yazalım. El portakal da yani portakal demekti arkadaş. Bakdunus maydo maydanoz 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 değil mi? Maydanoz A ile maydanoz. El portakal da portakal demekti arkadaşlar. Bu şekilde mevzun muz, et tamatim domates, basal soğan, et tuffah elma, el bakdunis maydanoz, el portakal portakal demek. Şimdi onuncu soru, aşağıdaki kelime gruplarından anlamlı cümleler oluşturunuz arkadaşlar. Yani cümleler karışık vermiş burada. Bir hacetin damatim ila. Burada arkadaşlar cümle nasıl olacak? Ene başa gelecek. Birincisi bu. Bir numara. Ene bihacetin ile domates. Domatım yani ben domatese ihtiyacım var. Şurası bu şekilde arkadaşlar. Ene bu bir kalıptır. Bihacetin. Benim ihtiyacım var demek. Ene bihacetin. Ene bihacetin. Bihacetin ile. Benim ihtiyacım var. Burada ne arkadaşlar? Domates dediği için domates yani işte patates olsun ya da basal olabilir. Her neyse. Tabii bu değişebilir. Burada biz kelimemizi yazalım. Domatim yani benim domatese ihtiyacım var olacak arkadaşlar burası. Diğer sorumuza bakalım. Bikem, bikem ne kadar? Kaça anlamı. El basal soğan ve tuffah elma. Yani ve ve demek. Bikem soru olduğu için başta olacak arkadaşlar. Bikem. Bikem kaça? Burada tuffah ya da basal. Bunun harfi fark etmez arkadaşlar. Yeri fark etmez. İstediğinizi alabilirsiniz. Çünkü iki tane kelime olduğu için arada V bağlacı olduğu için fark etmez. Ben mesela burada bas, basar alalım. El basalu ve et tuffah. Yani burada fark etmez arkadaşlar. Bunu şöyle de yapabiliriz. Bikem el tuffah vel basal ya da bikem el basal ve tuffah. Bu fark etmez arkadaşlar. Tamam mı? Bunları bu şekilde değiştirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Kanalımıza sağ alt köşeden abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başarılar dilerim.